Merhaba arkadaşlar, Ören Matmazel YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere yine güzel yeni bir model çalışması hazırladım. Yapımı karışık görünse de aslında çok kolay. Sadece dikkat etmemiz gereken yerler var. Her türlü örgülerinizde kullanabilirsiniz. Modelimiz on dokuz ve katlarından oluşuyor. Ben bir model üzerine anlatacağım. on dokuz artı birer tane başa ve sona kenar ilmeği koyacağım. Toplamda yirmi bir tane ilmek gerekli. Ben şişime yirmi bir tane ilmeğimi attım. Hemen ilk sıradan kurulumuna başlıyorum. İlk önce kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimi ördüm. Sonrasında bir, iki, üç tane düz ördüm. sekiz tane ters. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane ters ördüm. üç tane düz. bir, iki, üç, beş tane ters. iki, üç, dört, beş ve kenar ilmeğimi de örerek ilk sıramızı bitiriyoruz. Arka yüze geçiyoruz. Arka yüzde ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. Bakın kenar ilmeğimden sonra beş tane düzüm var. üç tane ters. Bakın. Sonrasında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane düz, üç tane ters ve kenar ilmeği. Tekrar ön yüzdeyim. Yine aynı işlemleri yapıyoruz. Kenar ilmeğimi ördüm. üç tane düz, bir, iki, üç, sekiz tane ters, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Sonra üç tane düz, bir, iki, üç, beş tane ters, iki, üç, dört, beş ve kenar ilmeği. Arka yüzde yine arka yüzde yine ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. Ön yüzde yine aynı işlemleri yapacağız. Bu şekilde bakın şu ortayı sayarak on iki diş olasıya kadar aynı işlemleri yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bakın şu ortadaki terslerimiz on iki diş olasıya kadar ördüm. Şimdi şu orta kısmımızı yapacağız.
İlk önce kenar ilmeğimi ördüm. Bakın üç tane düzüm var. İlk iki tanesini ördüm. Sonra aparat yardımıyla üçüncü düzümü örmeden ön tarafa alıyorum ve bir, iki, üç, dört tane ters ördüm. Sonrasında örmediğim düzümü şişime tekrar alıyorum ve düz olarak ördüm. Tekrar kalan dört tane tersim var. Bu tarafta ise dört tane tersi alıyoruz. iki, üç, dört tane tersi arkaya alıyorum. Bakın bir tane düz ördüm. Sonrasında örmediğim dört tane tersimi şişime tekrardan alıyorum ve ters olarak örüyorum. iki, üç, dört. Kalan iki tane düzümü de örüyorum ve beş tane tersim var. iki, üç, dört, beş ve kenar ilmeği. Arka yüzde yine ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Bakın tekrar ön yüzdeyim. Yine kenar ilmeğimi ördüm. Sonrasında bir tane düz örüyorum. Aparatımı alıyorum. Bir tane düz örmeden aldım. Ön tarafta. Sonrasında bir, iki, üç, dört tane ters ördüm. Sonrasında örmediğim düzümü şişime taktım ve düz olarak ördüm. Sonrasında bakın iki tane düzüm var. İki tane düzümü ördüm. Tekrar dört tersteyim. Bu dört tane tersimi örmeden alıyorum. Arkaya bıraktım ve bir tane düz ördüm. Tekrardan örmediklerim düz terslerimi alıyorum. Şişime tekrardan aktarıyorum Ve ters olarak örüyorum. iki, üç, dört. Bir tane düz ördüm. Bakın yine beş ters. bir, iki, üç, dört, beş tane ters ve kenar ilmeği. Arka yüzde ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Evet, bakın tekrar modelin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi ördüm. Bakın bir tane düzüm kaldı. Onu da hemen örmeden aldım. Ön tarafta bırakıyorum. Sonrasında bir, iki, üç, dört tane ters ördüm. Örmeden aldığım düzümü tekrar takıyorum ve düz olarak ördüm. Sonrasında bakın bir, iki, üç, dört tane düz ördüm. Tekrar terslerdeyim. Yine bir, iki, üç, dört tane tersi arka tarafa alıyorum ve bir tane düzümü örüyorum. Sonrasında yine terslerimi şişime alıyorum. iki, üç, dört ve ters olarak örüyorum. iki, üç, dört ve kalan beş tane tersim var. bir, iki, üç, dört, beş ve kenar ilmeğimi de ördüm. Arka yüzde ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Evet, bakın tekrar modelin ön yüzündeyim. Bakın bir, iki, üç tane yer değişikliği yaptık. Kenarlarda düzlerimiz kalmadı. Şimdi bir sıra ilmekleri gördüğümüz gibi öreceğiz. Ön taraftayız. Kenar ilmeğimi ördüm. bir, iki, üç, dört tane ters ördüm. Sonrasında bir, iki, üç, dört, beş düz, beş, altı tane düz, bir, iki, üç, dört ve kenarda kalan beş tane de daha tersim var. Ve kenar ilmeği. Arka yüzde yine ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Evet, bakın tekrar modelin ön yüzündeyim. Şimdi ise arkadaşlar kenar ilmeğimi ördüm. Bakın dört tane ters var. Onları aparatıma alıyorum.
bir, iki, üç, dört tane tersimi aparatımı aldım. Arkaya bırakıyorum. Bir tane düz ördüm. Sonrasında örmediğim terslerimi şişime aktarıyorum. iki, üç, dört tane ters ve ters olarak örüyorum. iki, üç ve dört. Sonrasında bir, iki, üç, dört tane düz ördüm. Tekrardan bir tane düzü örmeden ön tarafta bırakıp bir, iki, üç, dört tane ters ördüm. Örmediğimi tekrar şişime aldım ve düz olarak ördüm. Kalan bir, iki, üç, dört, beş tane tersimi ördüm ve kenar ilmeği. Arka yüze yine ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Evet arkadaşlar, tekrar ön yüzdeyim. Yine kenar ilmeğimi ördüm. Bakın bir tane düzüm var, onu da örüyorum. Sonrasında yine iki, üç, dört tane tersimi arkaya aldım. Bir tane düz ördüm. Sonrasında terslerimi yine şişime aktarıyorum. iki, üç ve dört. Ters olarak örüyorum. iki, üç, dört. Sonrasında bir, iki tane düz ördüm. Üçüncü düzümü örmeden ön tarafa bırakıp dört tane ters örüyorum. iki, üç, dört ve düzümü şişime alıyorum. Düz olarak ördüm ve kenarda bir tane daha düz vardı. Sonrasında beş tane tersimi ördüm ve kenar ilmeği. Arka yüzde yine ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Evet, tekrar modelin ön yüzündeyim.
Kenar ilmeğimi ördüm. Sonrasında bir, iki tane düz ördüm. Yine dört tane tersteyim. Örmeden alıp arkaya bırakıyorum ve bir tane düz örüyorum. Sonrasında örmediklerimi tekrardan alıyorum. bir, iki, üç, dört tane ters olarak da örelim. iki, üç, dört. Sonrasında bakın bir tane düzüm var. Onu da örmeden ön tarafta bırakıyorum. bir, iki, üç, dört. Düzümü aldım ve örüyorum. Sonrasında iki tane düz ve kenarda beş tane ters, üç, dört, beş ve kenar ilmeği. Arka yüzde yine ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Evet, bakın modelimizi tamamladık. Yine ekstrada olduğumuz yerdeyiz. Bakın kenar ilmeğimden sonra üç tane düz, sekiz tane ters, üç tane düz, beş tane ters ve kenar ilmeği. Yani yine aynı işlemleri yapacağız. on iki sıra olasıya kadar. Sonra yine bu ortada yaptığımız işlemleri yapacağız. Dediğim gibi yapımı çok kolay. Sadece dikkat etmemiz gerekiyor. Tekrar modeli göstereyim sizlere. Bakın bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın.